Bugün Yasak Elma Ender'i çözüyoruz. Şimdi resimdeki şarkıcı oyuncu Şevvalsam, altı geniş etek tanımıyorum. Voltampere V A diyelim. Maviye mayı diyeceğim. Pantolonda alt bölümü paça diyelim. Az karşıtı çok olur. Yüksek Seçim Kurulu Y S K yaparız. Bir tür hamur tatlısı, buna lokma diyeceğim. Bir tür börülce sanırım maştı ama yemeği de aş deriz. Olur. Ön karşıtını arka yaparız. Bayındırlık imar olacak. Kütahya'da antik kenti tanımıyorum. Yapma etme. İK mı acaba bu? Bebek için şükür kurbanı, bu neymiş ya? Ee, bakalım bakalım. Ücretle çalışan kişiye işçi diyeceğim. Şurada an var, bunu lahza yapalım. Değerli bir süs taşına zümrüt demek istiyorum. Uygun bulana razı diyebiliriz. Z olsa çehre suratta yüz olur. Çok güzel. Şurada Türk Hava Yolları var. T H Y yapalım. Oto lambası var. Buna far diyelim. Açığa çıkarmaya ifşa deriz. Hısım, hısım akrabaydı galiba. Başka bir şey çıksın. Hmm. Mahsule ürün diyelim. Hısım akraba yapacağım ya. Şurası karaltı da karartı olsun. Güç zor çetine de müşkül diyeceğim. Mertebede aşama olur o zaman. Harika. Şurada yabancı var. Bu ecnebi sanırım. Ebru'yu tanımıyorum. T H Y uçuş kodu. İlk defa duyuyorum. Aa, sıvı mayı likit. Şurada tayin etmek var. Bunu atamak diyelim. Ondalığa aşar diyelim. Ermiş kadına da azize diyeceğim. Şimdiki zaman için bu şimdi bir şey olması lazım. Burada kavimle ilgili var. Budunsal, buna etnik diyeceğim. İlişik ait olur. Burası da sanırım İ O'ydu, Jüpiter'in uydusu. Kırmızı renkli balığı tanımıyorum. Alüvyonu şurada lık yapıp lık yapacağım. Yapıp ne? <laughs> Hiçbir işimize yaramayacak zaten. Hmm. Şu lekeye kir diyelim.
Borç verme iare mi acaba? İare oluyor mu? Olmuyor. Bir harf eksik kalıyor. Şurada saf dışı etmek var. Buna ekarte diyeceğim. Özverili var. Buna fedakar diyelim. Balıklarda yüzgeç. Dahil iç olabilir. İç yapalım. Şurayı da Datça yapalım. Altın sarısı altıni, altuni gibi bir şey mi acaba? Dolduralım. Şunu boş bırakacağım. Altuni, altuni, altın. Burası her türlü iyi. Tamam. Kanat ya şurası. Hmm, dervişlerin giydikleri ince külah. Güney Kafkasyalı bir halka Rus diyelim. Gerçi Rum da olabilir. Sadece şurasını dolduralım. Tam bilmiyorum detaylarını. Yüksek ses naraya avaz diyelim ya. Sözü harflerle anlatmaya da yazmak diyeceğim. Yapma etme de İK, İ, İK. Hmm, o olsun. Şu konak hizmetçisi neymiş ya? Ahraz, ahvaz. Şuraya altuni yapalım ya. Zaten hiçbir şeye yaramayacakmış. Radyum simgesini R A diyelim. Bu kadar oldu.